Hayatın böyle yeni bir evresine başlarken zorlanmak aslında çok insani bir duygu. Bütün ailelerin de aslında bunu düşünerek çocuklara karşı biraz daha anlayışlı olmasını bekleyebiliriz biz. Yeni bir ortama girecek, yeni bir sosyal ortam, yeni görev ve sorumluluklar kazanacak. O yüzden biraz daha ailelerden anlayış bekleyebiliriz bu noktada. Şöyle olabilir, aslında eğitim ilk önce ailede başlar. Yani evet, okula gidiyor çocuk, eğitim öğretim hayatına başlıyor diyoruz ama çocuğun hayatla ilgili ilk deneyimleri ve ilk eğitimle ilgili böyle haşır neşir olduğu nokta ailenin içerisidir. Ve ailede çocuk eğer yeterince sorumluluk, yeterince iletişim becerisi kazanamadıysa aslında okulda zorlanması ya da okula gitmek istememesi bundan olabilir. Çünkü okulla ilgili çocuğa korkutucu hikayeler anlatıldıysa, çok fazla ödev gibi, sorumluluklar gibi ya da işte belli saatlerde gidip gelmen gerekecek gibi şeyler söylendiyse çocuğun korkusu ve kaygısı da bu yüzden daha artmış olabilir. Bence sorumluluk konusu başta olmak üzere mesela okulda kazandırılması beklenilmemeli. Yani sorumluluk duygusunu biz çocuğumuza ev içerisindeki tabii ki onun yaş ve vücut profiline uygun bir şekilde evde küçük sorumluluklar vermek. Mesela işte yediği tabağı kaldırması gibi, işte yatağının örtüsünü yapabildiği ölçüde düzeltebilmesi gibi belli sorumluluklar verirsek çocuklarımıza aslında okulda da çok fazla zorlanmazlar. Sorumluluk duygusu bu şekilde bence çocuklara okul öncesi aşılanabilir. Aynı zamanda iletişim becerisi. Yani o güne kadar sosyalleşmekte zorluk yaşayan çocuklarımız olduysa ailenin bu noktada iyi bir gözlem yapıp mesela çocuğun iletişim becerilerini daha kuvvetlendirmesi gerekebilir. Bu da çünkü çocuğun okul hayatında sosyalleşme becerisi noktasında işine yarayacak bir basamaktır. Şöyle, bu bize başvurulan noktaların aslında yine başında gelen konulardan bir tanesi. Biz buna bağlanma problemi diyoruz aslında ve ayrılık anksiyetesi diyoruz çocuklar okula başlarken. Bağlanma problemi biraz daha küçük yaşlarda, daha temelde oluşan bir şeydir. Yine burada aile iyi bir gözlemci olup aslında şunu yapmamalı. Yani son dakikaya kadar biz bağlanma problemimizi ya da çocuğumuzda var olan ayrılık problemini son dakika çözmeye bırakırsak bu bizim işimizi birazcık zorlaştırır tabii ki. Öncesinde bütün bu sorunların halledilmesi gerekir. Ama eğer yapamadıysak, yani tabii ki kasıtlı demiyorum ama ailenin gözleminden kaçtıysa, gözünden kaçtıysa bu süreçte aslında okul yönetimleri gerçekten anlayışlı davranıyorlar. Çocuk okula alışana kadar velinin çocuğun işte okul koridorunda beklemesinde, çok kısa bir süre sınıfta beklemesinde ve kademeli olarak uzaklaştırılmasında aslında ciddi bir problem yoktur. Tabii ki yani şöyle, çocuğunuz yepyeni bir ortama girecek, hayatında yeni bir dönüm noktasına geçiyor aslında. Daha anlayışlı, daha sabırlı, daha sakin kalırsak aslında çocuğumuzun bu süreci çok daha kolay atlatmasına yardımcı oluruz. Bir de her zaman söylüyorum, spor ve sanat faaliyetleriyle çocuklarımızı birazcık daha ilgi alanlarını o noktalara eğer kaydırırsak yine çocukta var olan kaygı, stres gibi problemleri çözmelerine yardımcı olur.